Komutanım yaklaşık komutanım. Transfer yapma. Kaptan stop. Kaptan atla atla. Bir daha yaklaşacağız. Bir daha yaklaşacağız. Atla. Transfer yapmayın. Stop stop stop.
Dev dalgalar tekneyi alabora etmeden belki de birkaç dakikaları vardı. Balık istifi balıkçı teknesine bindirilen tam 333 göçmen sahil güvenlik ekibinin film gibi operasyonuyla kurtarıldı.
Yasa dışı göçmen faaliyeti icra eden Asya isimli balıkçı teknesinin kayıtlarını yapıyoruz.
Geminize Türk Sahil Güvenliği tarafından el konulmuştur. Seferden men edildiniz. Türk karasularını terk etmeyiniz.
Niyetleri Türk karasularından geçip İtalya'ya ulaşmaktı. Bunu yapmak için de ölümü göze almışlardı.
Şurada bir temas var. Nerede? Hah, gördüm evet. Adam balıkçı mı? Aynen, balık, kalabalık gibi duruyor ya.
İnsan tacirleri Manisa'dan küçük bir balıkçı teknesine onlarca kaçak göçmen doldurdu. Sahil güvenlik ekipleri onları Akdeniz açıklarında fark etti. Sulara bir dalıp bir çıkan tekne neredeyse batacaktı.
İnsan kaçakçılığı yaptığını tespit ettik, çekimlerini yapıyoruz. Çok kalabalık duruyor ya. Bir de hızlı değil mi? Oo evet ya. İnsan sayısı belli oluyor mu? Biraz kalabalık. 60-70 kişi var rahat.
Tahminleri buydu ancak yaklaştıkça manzara onları daha da dehşete düşürdü. Balıkçı teknesi tıklım tıklım insan doluydu.
Ben de gördüm mevcut.
Çocuklar, kadınlar, yaşlılar. Yaklaştıkça çığlık sesleri yükseldi. Kaçak göçmenler ilk başta tekneyi terk etmekte direndi. Ancak batacaklarını anlayıp pes ettiler. Tek tek bir gemiye nakledildiler.
Türkçe bilen var mı? Sen mi biliyorsun? Kaptan kim kaptan?
Dışarıda karmaşa, içeride ise içler acısı bir manzara vardı. Çoğu çocuk, 333 kaçak göçmen tekneden böyle tahliye edildi. İnsan kaçakçılığı yapan 4 Türk'le 11 Suriyeli gözaltına alındı.